Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Elimizdeki kaynaklara, yani makalelere, analizlere baktığımızda son zamanlarda çok popüler olan bir kavram dikkat çekiyor: beyin çürümesi.
Evet, brain rot diyorlar İngilizce'de.
Aynen. İşte bu dijital dünyada gezinirken zihnimize neler oluyor, onu anlamaya çalışacağız biraz.
Hı hı.
Yani amacımız bu terim tam olarak ne ifade ediyor? Bu sürekli içerik akışı bizi nasıl etkiliyor? Ve tabii en önemlisi bu çağda zihinsel olarak nasıl daha dinç kalabiliriz? Bunu kaynaklar ışığında konuşmak.
Çok yerinde bir konu seçimi. Düşünün ki Oxford Sözlüğü bile 2024'te yılın sözcüğü seçmiş bu terimi.
Oo, ilginçmiş.
Evet, temelde şunu ifade ediyor aslında. Hani o düşük kaliteli, zihni pek yormayan dijital içerikler var ya, onları aşırı tükettiğimizde zihinsel kapasitemizin, entelektüel durumumuzun biraz düşebileceği endişesi bu.
Evet.
Kökenleri eskiye dayanıyor aslında, Thoreau'ya falan. Ama bugünkü kullanımı daha çok sosyal medya, internetteki o sonsuz akışla ilgili. Yani bir nevi dijital çağdaki ortak kaygılarımızı yansıtıyor diyebiliriz.
Mekanizması ne bunun? Kaynaklar ne diyor?
Kaynaklar özellikle bu kısa videolara dikkat çekiyor. İşte TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts falan.
Evet, o 30-40 saniyelik videolar.
Aynen. Çok hızlı tüketiliyor ve genelde pasif bir izleme var. Sürekli yeni bir uyaran geliyor ve beyin hep böyle aşırı uyarılmış bir halde kalıyor.
Yani derin düşünmeye pek yer kalmıyor gibi mi?
Kesinlikle. Hani zihni besleyen, biraz yoran içerikler vardır ya, onların tam tersi. Bu durum bir tür zihinsel tembelliğe, atalete yol açabiliyor sanki.
Anladım.
Üstelik bu platformların tasarımları da buna göre. Dikkatimizi sürekli canlı tutmak için beynin ödül sistemini, yani o dopamin döngüsünü hedefliyorlar.
Şu meşhur TikTok tüneli dedikleri şey bu mu o zaman? Hani bir giriyorsun, zaman nasıl geçiyor anlamıyorsun.
Tam olarak o. İşte bir videodan diğerine kaydırırken beyin sürekli küçük ödüller alıyor ve bu akıştan çıkmak zorlaşıyor. Bu da ne demek? Zihnin dinlenmesi, bilgiyi işlemesi için gereken o boşluklar kayboluyor.
Bir de şey var tabii, aynı anda telefona bak, bilgisayarda bir şey yap, tabletten oku. Bu dijital çoklu görev olayı.
Evet. O da bilişsel yükü acayip arttırıyor. Odaklanmak gerçekten çok zorlaşıyor. Aslında adına dikkat ekonomisi denen bir yapı bu. Yani dikkatimiz, zamanımız bir meta haline geliyor.
Peki tüm bunların somut sonuçları ne oluyor? Zihnimizde, davranışlarımızda ne gibi değişiklikler gözlemleniyor? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Valla bazı veriler biraz endişe verici. Mesela ortalama dikkat süremizin 2004'ten bu yana ciddi oranda kısaldığı belirtiliyor. Neredeyse üçte birine düşmüş.
3'te 1 mi?
Bu çok ciddi bir düşüş.
Evet, öyle. Ve aşırı ekran kullanımının dikkat, hafıza, özellikle o anlık bilgiyi aklında tutma dediğiniz çalışma belleği, sonra dürtü kontrolü, problem çözme gibi yeteneklerimizi olumsuz etkilediği görülüyor. Bunlar önemli bilişsel işlevler.
Beyin yapıyla ilgili bir bağlantıdan da bahsediliyor mu?
Evet, bazı araştırmalar ona da işaret ediyor. Mesela gri madde yoğunluğunda değişimler olabileceği ya da beynin ön bölgesi olan prefrontal korteksin gelişiminde farklılıklar olabileceği öne sürülüyor. Tabii bunlar daha ileri araştırmalar gerektiren konular ama işaretler var.
Anlıyorum. Sadece bilişsel değil o zaman.
Kesinlikle değil. Ruh sağlığı boyutu da çok önemli. Aşırı sosyal medya kullanımıyla artan kaygı, depresyon belirtileri, stres, uyku kalitesinde bozulma, hatta sosyal izolasyon hissi arasında bağlantılar kuruluyor.
Özellikle gençler için daha riskli galiba, değil mi? Beyinleri hala gelişirken.
Aynen öyle. Ergenlik döneminde sosyal geri bildirimlere karşı hassasiyet artıyor. Bu durum duygusal düzenleme becerilerini, öz kontrolü falan olumsuz etkileyebiliyor. Bir de işin felsefi boyutu var sanki. Walter Benjamin'in dediği gibi modern zamanlar deneyimi nasıl parçalıyorsa, bu dijital dikkat ekonomisi de zamanımızı küçük anlara bölüp bizi daha derinlikli şeylerden uzaklaştırıyor olabilir mi?
Yani zamanımıza nasıl değer verdiğimiz sorusu ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Bu önemli bir soru.
Peki bu tablo biraz karamsar gibi ama herhalde bir çıkış yolu vardır. Kontrolü ele almak mümkün mü? Kaynaklar çözüm olarak neler öneriyor?
Tabii ki mümkün. İlk olarak teknoloji kullanımına bilinçli sınırlar koymak çok önemli. Yani öyle tamamen kopmak değil ama
Mesela ne gibi sınırlar?
işte sosyal medya uygulamalarına günlük zaman sınırı koymak olabilir. Ya da bildirimleri azaltmak, kapatmak bile fark yaratabilir. Hani o sürekli gelen ping sesleri dikkati dağıtıyor ya.
Evet, doğru. Sınırlar tamam. Başka?
Sınırlar işin bir yönü. Diğer önemli yönü de zihni aktif tutmak. Yani pasif tüketim yerine zihni çalıştıracak şeyler yapmak.
Ne gibi mesela?
Mesela kitap okumak. Ama öyle hızlıca değil, hani dikkatini vererek derinlemesine okumak. Bulmaca çözmek, yeni bir dil öğrenmek, yeni bir beceri edinmek, yaratıcı bir hobiyle uğraşmak. Bunlar hep bilişsel sağlığı destekleyen şeyler. Zihni zenginleştiren içeriklere yönelmek lazım.
Anladım. Yani sadece kısıtlamak değil, yerine iyi şeyler koymak da önemli. Peki ya yaşam tarzı? Onun etkisi var mı?
Olmaz mı? Çok büyük etkisi var. Kaynaklar hep şunun altını çiziyor. Yüz yüze sosyal ilişkilerimizi beslemek. Yani gerçek insanlarla vakit geçirmek.
Hı hı.
Düzenli fiziksel aktivite yapmak. Haftada en az 150 dakika orta yoğunlukta egzersiz öneriliyor genelde.
Yeterli ve kaliteli uyku. Bu çok kritik. Yetişkinler için 7-9 saat ideal. Ve tabii ki dengeli beslenme. İşlenmiş gıdalar, aşırı şeker falan, bunlardan kaçınmak beyni de koruyor.
Bir de şu mindfulness, farkındalık egzersizleri falan var. Onların faydası oluyor mu odaklanmaya?
Evet, oluyor. İşte derin nefes egzersizleri, yediğinin farkında olarak yemek yeme, doğada zaman geçirme gibi pratikler anlık odaklanmayı geliştirmeye yardımcı olabilir. Anda kalmayı sağlıyor bir nevi.
Yani aslında teknoloji kötü değil, bizim onu nasıl kullandığımız önemli.
Tam olarak öyle. Teknoloji doğru ve amaçlı kullanıldığında müthiş bir araç. Öğrenmek için, bağlantı kurmak için, yaratıcılık için. Mesele dengeyi kurmak. Nasıl bedenimize dikkat ediyorsak, ne yediğimize bakıyorsak, zihnimiz için de bilinçli seçimler yapmamız gerekiyor.
Evet, beyin çürümesi etrafındaki bu sohbetimizin sonuna gelirken şunu görüyoruz. Dijital çağ evet harika olanaklar sunuyor ama dikkatli olmazsak zihinsel sağlığımız için bazı riskler de taşıyor.
Özellikle o pasif, sürekli akan yüzeysel içerikler. Dikkatimizden, hafızamıza, ruh halimizden genel üretkenliğimize kadar birçok alanı etkileyebiliyor.
Ama umutsuzluğa kapılmaya gerek yok dediğiniz gibi farkındalıkla, bilinçli adımlarla bu ilişkiyi yönetebiliriz.
Kesinlikle zihnimizi aktif tutacak uğraşlar bulmak, gerçek dünya bağlantılarına öncelik vermek ve o temel sağlık alışkanlıklarını uyku, egzersiz, beslenmeyi ihmal etmemek çok önemli. Bu dengeyi kurabiliriz.
Belki de şunu düşünmek lazım, bu dengeyi kurmak sadece bizim kişisel çabamız mı, yoksa daha insancıl, dikkatimizi bu kadar sömürmeyen teknolojiler talep etmek de işin bir parçası mı?
Güzel bir nokta. Bu da ayrı bir tartışma konusu tabii.
Bu sohbeti bitirirken size de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman. Etrafınızdaki bu kadar çok dijital uyaran varken o dış gürültüyü biraz kısıp kendi içsel odaklanma ve derin düşünme alanınızı nasıl yaratır ve korursunuz?
İyi soru.
Belki de cevap tam da bir sonraki kaydırmayı yapmadan önceki o kısacık anda gizlidir, ne dersiniz?